Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test altmış biri seninle birlikte çözeceğiz. Kübra ile Sude'nin katıldığı bir bilgi yarışmasında her doğru cevap bir puan değerindedir. Yanlış cevaplanan ya da cevap verilmeyen sorular ise alınan puanı etkilememektedir. Yarışmanın ilk üç sorusunda aldıkları toplam puanın üç olduğu bilindiğine göre o anki skorlara ait olası durum sayısı kaçtır? Şimdi Kübra ve Sude toplamda üç puan almış. O zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani Kübra var, Sude var. O zaman biri örneğin hiç puan almasa üç puanın üçünü de Sude alabilir. Yani sıfır üç şeklinde olabilir. Ya da Kübra üç puan alsa Sude üç puan hiç puan almasa üç sıfır şeklinde olabilir. Ya da Kübra bir puan alsa Sude iki puan alsa bir iki şeklinde olabilir. Ya da Kübra iki puan Sude bir puan alsa iki bir şeklinde olabilir. Yani olası durumları bu şekilde yazmış olduk. İkisinin toplamda üç puan aldığı durumda. Peki o zaman ne olacak? dört tane olacak. Doğru cevap Bursa'dır. Talya uzunluğu yirmi beş santimetreden kısa olan bir kalemin boyunu aşağıdaki santimetre ölçekli cetvel ile tek seferde ölçüyor. Talyanın boyunu ölçtüğü kalemin uzunluğunun santimetre cinsinden bir asal sayı olduğu bilinmektedir. Tamam, bir asal sayıymış. Peki uzunluğu. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir, yedi olabilir, on bir olabilir, on üç olabilir, on yedi olabilir, on dokuz olabilir, yirmi üç olabilir. Çünkü burada ölçebilecekleri bunlar. Şimdi tek sayı olma olasılığı daha fazladır denilmiş. Şimdi asal sayı olduğu bilindiği için tek sayı olma olasılığı kas-, e, burada kalemin boyuyla alakalı olarak evet daha fazladır. Çünkü asal sayı olduğu biliniyor. Yani bunlardan biri. Bir tane çift sayı var içinde zaten. O yüzden tek sayı olma olasılığı daha fazladır. Doğru bir ifadedir. dokuz olası durum vardır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane olası durum vardır. Rakam olma olasılığı daha azdır. Bakalım rakamlar iki, üç, beş, yedi olan, bakın bir, iki, üç, dört tane. Ee, diğerlerine bakacak olursak o da beş tane. O zaman rakam olma olasılığı daha azdır. Doğru bir ifadedir. Cetvelin yarısından uzun olma olasılığı daha fazladır. Şimdi cetvelin yarısı on iki buçuk. Bakın şimdi tam şöyle ortadan kestiğimizi düşünürsek bir, iki, üç, dört, beş tanesi burada on iki buçuğun aşağısında, dört tanesi on iki buçuğun yukarısında. Yani cetvelin yarısından uzun olma olasılığı daha azdır aslında. O yüzden bu yanlıştır. Doğru cevap burada Denizli olmalıdır. Aşağıda bir online randevu işleminin ekran görüntüsü verilmiştir. Bu ekran görüntüsünde gri renkteki saatler dolu, yeşil renkteki saatler ise randevu almak için uygundur. Bu sistemi kullanarak rastgele online randevu almak isteyen bir hastanın Aşağıdaki saat dilimlerinin hangisinden randevu alma olasılığı daha fazladır? Şimdi on bir on iki aralığı. Bakın on bir on iki aralığına baktığınızda burada üç tane alabileceği randevu var diyebiliriz. Tamam, yazdım bunu. on iki on üç aralığı. Şimdi on iki on üç aralığında hiç yok. Yani sıfır. Peki on üç on dört aralığı. on üç on dört aralığına baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane var. Tamam. on beş on altı aralığı. Bakın on beş on altı aralığında bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatta ya tabii o artık on altıyı geçiyor. altı tane var. Yani sonuç olarak şuraya göre daha fazla. O zaman doğru cevabımız burada Denizli olmalıdır. Bir de burada şunu söyleyeceğim. Hani hocam burada beş mi altı mı yedi mi bilmem ne mi demekten ziyade bakın on üç on dört aralığına baktığınızda burada kaç tane var ona bakın, odaklanın. bir, iki, üç, dört, beş. Net olarak beş tane var. on beş on altı aralığına baktığınızda bakın on beşte başlayan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Her halükarda daha fazla oluyor yani. Hani burada on altıyı alsam mı almasam almayacaksın normalde. Onu da söyleyeyim. Neden? Çünkü o on altıda başlıyor. Bu, bu aralık artık hani on altıda bitiyor yani. Hani, e, altı tane daha fazla doğru cevap Denizli. Böyle bir açıklamada düşmek istedim. Aşağıda bir matematik soru bankası kitabının içindekiler bölümündeki her ünitenin başlangıcına ait sayfa numarası ve yanıt anahtarı sayfa numarası verilmiştir. Bu kitabın her sayfasında bir test olduğu bilinmektedir. Buna göre bu kitabın rastgele açılan bir sayfasından çözülecek test ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur denilmiş. Şimdi birinci ünite onuncu sayfada başlıyor. elli dokuzuncu sayfada ikinci ünite başlıyor. O zaman birinci ünite için şunu söyleyebiliriz. O elli sekizinci sayfaya kadar elli sekizden onu çıkarırsak bakın ne oluyor? kırk sekiz. Ama hani bunda şöyle bir şey vardı ya, artı bir olayı vardı. Mesela şey düşünün. bir, iki, üç. üçten bir çıktı iki ama burada üç, üç, üç sayfa var. Yani burada da o zaman bir eklediğinizde burada kırk dokuz e, sayfa vardır diyebiliriz. Burada da yine aynı mantıktan yüz yediden elli dokuzu çıkarırsak on yediden dokuz çıktı sekiz. Şurada dokuzdan beş çıktı dört. Yine kırk sekiz artı birden bunda da kırk dokuz var. Tamam. Buraya geldiğimizde yüz kırk sekizden yüz kırk sekizden yüz sekizi çıkarıyorum. Burada da ne oluyor o zaman? kırk artı birden kırk bir sayfa oldu. Tamam. Buraya geldiğimde yüz kırk dokuzda başlıyor, yüz doksan dokuzda bitiyor. yüz doksan dokuz, yüz kırk dokuz. O zaman ne oldu? elli artı birden elli bir oldu burası da.
Tamam, burası iki yüzde başlıyor, iki yüz ellide bitiyor. O zaman burası yine şöyle yapabilirim. iki yüz elliden iki yüzü çıkardığımda elli artı birden elli bir olacak diyebilirim. Sonra buna geldiğimde iki yüz elli birden başlıyor, iki yüz seksende bitiyor. iki yüz seksenden iki yüz elli biri çıkarırım. Ondan bir çıktı dokuz, yediden beş çıktı iki, yirmi dokuz artı birden otuz olmuş oluyor. Şimdi gelelim. Üçüncü üniteden bir test olma olasılığı en azdır denilmiş. Üçüncü üniteden değil, altıncı üniteden bir test olma olasılığı en azdır. Yani bu doğru bir ifade değildir, yanlıştır. Altıncı üniteden bir test olma olasılığı en fazladır. Hayır, e, o en azdır. E, bu da gitti. Birinci ve ikinci üniteden bir test olma olasılıkları eşittir. Şimdi birinci ve ikinci üniteden bir test olma olasılıkları eşittir. Çünkü ikisinde de kırk dokuzar sayfa var. O zaman bu doğrudur. Beşinci ve altıncı üniteden bir test olma olasılıkları eşittir. Beşinci ve altıncı ünitede hayır, bir test olma olasılıkları eşit değil. Biri elli bir sayfa, biri otuz sayfa. Bu doğru değildir. O zaman bunu da yanlış dedik. Doğru cevabımız o zaman burada Ceyhan, C seçeneği olmalıdır. Aşağıda üç cam, iki plastik ve dört karton bardak bulunmaktadır. Buna göre bu bardaklardan rastgele biriyle su içilme olasılığı kaçtır? Yani toplamda burada dokuz tane bardak varsa birinden içmek istiyorsak olasılığımız bir bölü dokuzdur. Çünkü olasılığı biz istenilen durumların tüm durumlara oranıyla hesaplıyoruz. Burada hani bir bardaktan su içmek istiyoruz. Tamam, istediğimiz bir tane bardak var ama burada toplam dokuz tane bardak var. O yüzden dokuzda birdir. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Bir kutudaki renkleri dışında özdeş toplardan üçü kırmızı, kalanları mavidir. Bu topların tamamı boş olan üç torbaya dağıtılıyor. Tamam. Şimdi üç tane kırmızı var. üç tane torbaya dağıtıyoruz. Peki. Sonra son durumda torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılıkları eşit oluyor. Şimdi kırmızı olma olasılıkları eşit olması için burada bir tane kırmızı, burada bir tane kırmızı, burada bir tane kırmızı var diyebiliriz dememiz gerekiyor açıkçası. Neden? Şimdi sen iki kırmızıyı buraya koysan, bir kırmızıyı buraya koysan burada sıfır olacağı için olasılığı hadi şuralarda eşitlesen bile burada eşitleme şansın yok. O yüzden hepsine eşit sayıda kırmızı koyduğunu düşünebilirsin. Şimdi buna göre başlangıçtaki mavi top sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Şimdi aşağıdakilere baktığımızda üç olursa o zaman bir mavi buraya, bir mavi buraya, bir mavi buraya verdiğimizde gerçekten hani kırmızı olasılıkları hepsinde bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki olacaktır. O zaman üç tane mavi vardır başlangıçta diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Aşağıda bir sınıfta bulunan yirmi öğrenciye ait okul numaraları verilmiştir. Bu öğrenciler arasından rastgele seçilen birinin okul numarasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? dokuz yüzden küçük olması kesin olaydır. Evet, hepsi dokuz yüzden küçük. Yani bu kesin olaydır. yüz elli beş olması imkansız olaydır. Arkadaşlar burada yüz elli beş var mı? Yok. Olmadığı için imkansız olaydır. üç yüz elli olması olayıyla dört yüz seksen beş olması olayı eş olasılıklıdır. Şimdi üç yüz elliden bir tane var.
dört yüz seksen beşten de bir tane var. O zaman bunlar eş olasılıklıdır. Doğrudur. üç basamaklı olma olasılığı iki basamaklı olma olasılığından daha azdır denilmiş. Şimdi iki basamaklı kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane iki basamaklı var. Bak iki basamaklı beş tane. üç basamaklı kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani üç basamaklı bariz olarak zaten fazla. Saymasak bakarak bile buna aslında sezgisel olarak karar verebiliriz. O zaman bu yanlış olacak. Doğru cevabımız Denizli'dir. Sadece mavi ile pembe renkteki eşit büyüklükteki boncukların bulunduğu aşağıdaki torbaların hangisinden rastgele çekilen boncuğun mavi bir boncuk olma olasılığı en azdır? Şimdi mavi olasılığın en az olmasını istiyor. O zaman istenilen bölü tüm durumlardan on bölü yirmi beş buradaki olasılığımız. Buradaki olasılığımız on beş bölü otuz. Buradaki olasılığımız yirmi bölü otuz beş. Buradaki olasılığımız da beş bölü on beş. Şimdi burada şuna baktığımızda yarım, yani bir bölü iki. Şuna baktığımızda otuz beşin yarısı on yedi buçuk, yarımı geçmiş. Bak burada yarımdan fazla. yirmi beşin yarısı on iki buçuk, burada da yarımdan az. on beşin yarısı yedi buçuk, burada da yarımdan az. O zaman yarımdan fazla olan şuradaki olasılık daha fazla. Sonra burası, biz tabii en azı bulmaya çalışıyoruz. Sonra burası yarım. Sonra şu ikisi arasında bakacağız. Hocam bu ikisini nasıl karşılaştırırsınız? Bunu da şöyle karşılaştırın. Bu on bölü yirmi beş ya. Bunu iki ile genişletirsem on bölü otuz olur. Payları eşit olduğunda paydası büyük olan daha küçük oluyordu daha çok parçalandığı için. Yani on bölü otuz daha küçüktür, daha az olasılığa sahiptir. Doğru cevabımız burada Denizli olmalıdır. Aslında olasılık sorusundan ziyade kesirlerde sıralama ya da rasyonel sayılarda sıralama, karşılaştırma sorusu gibi diyebilirim. Bir torbadaki renkleri dışında özdeş topların yedisi kırmızı, sekizi sarı, altısı mavi, dokuzu yeşil renktedir. Bu torbadan en az kaç top çıkarılırsa torbada kalan topların renklerine göre çekilme olasılıkları eşit olur. Şimdi burada altı tane mavi var ya, bu kırmızıyı da altı yapmak için bir tane kırmızıyı çıkarabiliriz. iki tane sarıyı çıkarabiliriz. üç tane yeşili çıkarabiliriz. Hepsi altışar tane olur. O zaman kaç top çıkarmış olduk? üç, iki daha beş, bir daha altı tane topu çıkarmış olduk. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. iki bin yirmi yılının Temmuz ayında Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti tarafından fırlatılan birer uzay aracı iki bin yirmi bir Şubat'ta Mars'a ulaştı. Buna göre bu uzay araçlarından seçilen herhangi birinin Amerika Birleşik Devletleri tarafından uzaya fırlatılmama olasılığı kaçtır? Şimdi burada Birleşik Arap Emirlikleri var. Tamam. Amerika Birleşik Devletleri var. Tamam. iki. Çin Halk Cumhuriyeti var. üç. üç tane devlet var. Yani tüm durumlar üç tane. Peki siz Amerika olmasını istiyorsunuz. O zaman ne olmasını istiyorsunuz? Birleşik Amer- Arap Emirlikleri ya da Çin Halk Cumhuriyeti olmasını istiyorsunuz. Yani o zaman sizin istediğiniz iki tane var. O zaman üçte iki olasılıklıdır. Doğru cevap burada Ceyhan olmalıdır. Burada şöyle bir şey de yapılabiliyor. Şimdi Amerika olma olasılığı bir bölü üç ya. O zaman birden, çünkü bir şeyin olma olasılığıyla olmama olasılığı toplamı birdir arkadaşlar. O zaman birden, tabi bir derken de burada üç bölü üç diye yazabilirsiniz. üç bölü üçten bir bölü üç çıkarırsanız iki bölü üç olarak olmama olasılığını da bulmuş olursunuz. Takım yıldızı gökte birbirine göre durumları her zaman aynı kalan değişmeyen yıldızlar topluluğudur. Ahmet takım yıldızlarındaki yıldızların isimlerini özdeş on dört karta yazarak boş bir kutuya atıyor. Buna göre Ahmet'in bu kutudan rastgele seçeceği bir kartın üzerinde yazılı yıldız ile aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi burada büyük ayı takım yıldızına ait olma olasılığı daha fazladır demiş. Şimdi büyük ayı takım yıldızına ait olma olasılığına bakacak olursak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yıldız var. Küçük ayı takım yıldızında da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yıldız var. Yani orada hani böyle bir olasılığın daha fazla olmasıyla alakalı bir bulgu elde edemiyoruz açıkçası. Küçük ayı takım yıldızına ait olma olasılığı daha azdır denilmiş. Hayır, yine böyle bir bulgu elde edemiyoruz. Kutup yıldızı olma olasılığı Alkaid yıldız olma olasılığından daha azdır denilmiş. Kutup yıldızı da bir tane, Alkaid yıldız da bir tane. O zaman bu da böyle bir şey söyleyemeyiz daha az daha fazla diye. Küçük ayı takım yıldızına ait olma olasılığı kutup yıldızı olma olasılığından daha fazladır denilmiş. Şimdi küçük ayı takım yıldızına baktığımızda arkadaşlar burada olma olasılığı daha fazla. Yani çünkü burada daha fazla yıldız var. Kutup yıldızı yani bir tane, yani o yüzden hani orada e, küçük ayı takım yıldızına ait olma olasılığı kutup yıldızı olma olasılığından daha fazladır ifadesi doğru bir olasılıktır. Yani burada biraz daha hani bakıp sezgisel olarak bunları böyle hani işlem yapmak da değil, karar vermeye çalışıyoruz. Hani ne olabilir, ne olamaz, bu, bunun üzerinden gidiyoruz. Bir video çözümümüzün de burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.